Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine Tunus işi bir model anlatımı yapıyorum. Önden şöyle minicik bir parçamı hazırladım. İki şiş örgüsünden çevirdiğim bir örnek. Ee, son derece de kolay, sadece tek sırada oluyor. Bunu birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Bebek örgülerinde, büyük örgülerinde ee, iki renkli yelekler yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Modelimiz hem düzgün bir model arkadaşlar, hem kolay bir model. Şöyle arka yüzü de bu şekilde. Üç buçuk numaralı Tunus tığı kullandım. İplerimde anti-pilling özelliği olan şöyle bebe yünlerinden. Şimdi anlatımına başlıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi krem rengi ipimizle zincir çekerek başlıyoruz. Birer tane kenar ilmeğimiz, aradaki üç ilmeğe de örnek olacak şekilde zincirimizi çekiyoruz. Hemen üzerinden toplamaya başlıyorum. Şöyle bir tane kenar ilmeği, bir, iki, üç tane bir örnek için tekrar bir, iki, üç tane bir örnek için bir, iki, üç tane, tekrar bir, iki ve üç. Bir tane de kenar ilmeği. Bu şekilde ilk sıramızı ayarladıktan sonra ilmekleri geriye topluyoruz. Şu ilk ikisini birlikte aldıktan sonra diğerlerini parmağımdaki iple birlikte şöyle geriye alıyorum. Bunu yelek yaparsanız arkadaşlar alt kısmına üç beş sıra ters örgü yaparak kullanabilirsiniz. Şimdi koyu renk ipimizi de modeli bu sırada kurarken şöyle alıyorum. Tığımda bir ilmeğim var. Şu bakın, şu üç ilmeğin üzerine model kurulacak. Şimdi modeli kurmadan önce bir sıra şöyle koyu renk ipimi de alıyorum hemen.
İki tane krem ördüm, bir tane koyu renk. Yine bir krem. Bakın şu kıyı ilmeğimiz bu bir, iki, üç ilmek üzerine model olacak. O yüzden hemen şimdi yine bir tane daha krem. Arada bir tane koyu renk. Yine bir tane krem. Şu üç ilmek, bu da üç ilmek. Bunlar örnek için zemin hazırlıyoruz şimdi. Bu şekilde her üç ilmeğin arasındaki birer ilmeği koyu renkle örerek devam ediyoruz. Kıyıda yine iki tane krem. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. Şu ilk ikisini bu kısım ayrık olmasın diye bakın birlikte alıyorum. Sonrasında koyu rengi koyu renkle, şu açık renkleri açık renkle. Bunu da toplarken arkadaşlar bakın bu üstte kalsın, koyu renk altta kalsın. Şöyle bakın, altının düzgün olması için geriye kadar şu altta, krem üstte. Örneğimiz dediğim gibi sadece bir sıradan oluşuyor. Zeminini bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi bu sırada modeli yapmaya başlıyoruz. Yine iki ipimiz birlikte yürüyor arkadaşlar. Kenardaki ilmeğimden sonra bakın bu ipimizi parmağımızda dolayık olacak. Şunu sadece koyu rengi kullanırken arkada kalacak. Oradan tığımızda çekiyoruz. Kenar ilmeğimden sonraki şu bir ilmeği atlıyorum. Bu ortadaki koyu renk ilmeğin şöyle bakın arkasına şuradan batıyorum, arasından batıyorum bakın. Tığımı batırıyorum ve bu arkadaki ipimi şöyle bir öne çıkarıyorum ve uzatıyorum. Sıradaki atladığımız krem rengi ilmeği krem rengi ipimle örüyorum. Şu ipimiz burada bakın. Az önce içinden batıp aldık. Şimdi onun şu üstte duran ilmeğini tek olarak alıp yine koyu renk ipimle örüyorum. Ve yanındaki ilmeği krem rengi ipimle örüyorum. Bakın bir tane içinden çıkarıp arttırdık. bir, iki, üç ilmeğimiz burada. Şimdi bu üç ilmeği şu çıkardığım ilmeğin içinden geçiriyorum.
İlk örneğimizi bu şekilde oluşturduk. Tekrar bakın burada bir, iki, üç ilmeğimiz. Bu atlıyorum birinciyi, ikincinin yine şöyle göbeğinden bakın açtırıyorum. Tığımı arkaya çıkarıp bu arkada olan ipimi öne çıkarıp uzatıyorum. Sonrasında krem rengi atladığımız ilmeği tek olarak örüyorum. Bu içinden çıkardığımız koyu rengin üstteki ilmeğini alıp tekrar oradan bir tane daha koyu renk çıkarıyorum ve yanındaki kremi tek olarak örüyorum. Yine bakın bir çıkardığımız bir, iki, üç tane arttırdığımız ilmek var. Üçünü birlikte bu ilk çıkardığımın içinden geçiriyorum. Tekrar burada bir, iki, üç ilmeğimiz var. Ortadakinin içine batıyorum. Arkadan koyu renk ipimi öne çıkarıp atladığımız krem rengini tek olarak kremle örüp ortadaki koyu renk ipimi koyu renkle örüyorum. Ve yine bir tane burada krem rengi ipimle örüp bu üç ilmeği yine ilk çıkardığımın içinden geçiriyorum. En sonuncuya da yine aynı şekilde. Şiş örgüsünde de arkadaşlar aynı böyleydi. Hatta tunus olan şiş örgüsünden bile daha muntazam durdu. Çok güzel yelek olur dediğim gibi. Son üçe de aynısını yapıyoruz. İçinden geçirip kenar ilmeğimizi şöyle tek olarak krem rengi ipimizle örüyoruz. Bakın modelimiz dediğim gibi sadece bir sıradan oluşuyor. Şimdi ilmekleri geriye toplarken şu ikisini yine birlikte alıyorum. Koyu rengi koyu renkli. Bakın bu krem ipimiz yine üstte kalsın. İki tane krem, sonrasında bir tane koyu renk. Bu şekilde rengi rengine geriye topluyoruz. En son iki ilmeği de kremle toplayıp şimdi bu sırada yine ilk şunda yaptığımız işlemi yapıyoruz. Zeminimiz burada bakın zaten hazır. Bir sıra e, aralara koyu renk örmüştük. Burada şimdi onlar zaten hazır. Hemen şurada yaptığımız işlemin aynını yapıyoruz. Tığımızda kenar ilmeğimiz. Yanındaki şu ilmeğimi atlıyorum. Ortadaki ilmekten batarak ipimi çıkarıyorum. Ve atladığım ilmeği tek olarak örüyorum. İpimi çıkardığım ilmeğin önündeki ilmeği yine koyu renkle örüp bir tane daha krem örüp Bu üç taneyi bunun içinden geçiriyorum. Bakın örneğimiz oluştu. Örgümüz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Kesinlikle kayma yok, yamulma yok. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bir de örmesi de yine eğlenceli bir model. Sıkıcı değil. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Yine kıyıya geldiğimiz zaman aynı bu iki ilmeği birlikte alıp, neyse oraya kadar yine tamamlayayım ben bunu. Pardon. İçinden geçiriyoruz ve kenar ilmeğimizi tek olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Modelimi zaten videomun başında göstermiştim arkadaşlar. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.